Lan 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 lan. Ya ben çıldırıyorum ya, ben çıldırıyorum bazen ya. Ben Roblox oynayacağım, Roblox ya. Ben Sarp bir telefondan oynamayacağım çünkü Sarp bir telefondan çok zor oynanılıyor. Başka bir oyun oynayacağım ben telefondan. Arkadaşlar benim iki yüz friends'im var. Daha da friend atamıyorum çünkü maalesef arkadaşlar. O yüzden istek atmanıza gerek yok. Maalesef iki yüz friends'im var. Yani. Maalesef, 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 maalesef. Arkadaşlar bir dakika, bir tane kod var. Şakalan yok. Kod yok. Bilmiyorum. Kat kat. Ya. Arkadaşlar Sarpit Karaylar Sips Tycoon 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 Lan gir hadi ya. Kız yapıyorum oğlum ben evde. Bu ara Ahmet'le Mehmet işte bilgisayar oluyor. Ahmet'inki bilgisayarı e, Asus oyuncu bilgisayar. E, Mehmet'in işte de belki öyledir. Dört. Aha arkadaşlar. Neymiş? Yemek. Polis. Ya arkadaşlar ya bir saat var bunun için. Bir saat yirmi iki dakika ya. kırk beş mi dakika? Oğlum ağzına sıçayım ya.
Ya ben polis olmak istiyorum. Polis şey ya. Onun için bir saat oynamam mı gerekiyor? Bu neymiş? Oha. Ne var, araç aldık lan. Araç aldım resmen. Bedavaya. Ne var? Ha? Bakın. Nerede o araç? Bu değil mi Mercedes? Arkadaşlar ben oyunun en son aracını aldım. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım falan filan işte. Bakın. Oyunun en son aracını aldım. Devam etmeyelim arkadaşlar. Şaka, devam edelim. Tamam gidin. Allah belanı. Hmm. Ya. Aa! Ya abim telefonu ters çevir tamam ya. Diğer tarafta. Ya sokayım ben böyle işi. Şimdi bunda oynayamayacağız. Çok saçma yere olmuşlar. Mal mı nedir ya? Bir şey de basmadan falan. Ben her zaman arkadaşlar evde gaz yaparımdır. Emran'da döverimdir. Emran bu kanalı izliyorsan ben Arif. Abonelikten çıkabilirsin. Yani istiyorsan. Ben her zaman gelip onu döverim de. Şu polis aracını almak istiyorum ya. Polis aracı mı lan o? Ne? E, polis aracı mı var lan? Bakacağım ben buna. Polis araç. Polis. Zaten olsaydı da en sonunda falan filan vardır. Polis araç. Polis araç mı yoksa biz polis mi olacağız? Çok saçma. Ben geçtim ki buralara. Polis aracı nerede?
S S K arada bir bitireceğim arkadaşlar. O aslında ben en son aracı aldım da. Ama olsun yine de onu da. Ya bitir ya! Bu ne lan? Oğlum ben geçerim bak. Gel bakayım. Aman nereye gitti? Hadi bakayım hadi. Ben video çekiyor muyum bu arada? Çekiyorum. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ya bana bakma dışarıda dedim ha. Hadi bak. Aynen. Görünüyor ama. Lan ağzına sıçtım. Dur ya. Koca ama ya. Hey, kim diyor ya? Pre pre. Ne? Ya! Amına koyayım. Elim attı. Amına koyayım. Akılsız telefon. Ya bunu kime çekeyim? Nasıl koyayım ben böyle şey ya? Yiyorum Allah'ını seveyim. Çocuklarına çıktı zaten. Lan! Susun abi susun. Kafayı yiyeyim zaten ben burada.
Lan yeter. Lan yeter. Türkçe biliyorlardır inşallah mallar. Allah belanı sokayım ya. Lan. Yeter ya. Lan yeter. Bana koyayım ben böyle şey. Hadi hoşça kal. Bay bay. Onu da. Onu. Soktum telefonu, tamam mı? Ne lazım ya? Yeter ya. Yeter ya. İstemiyorum ya. Ya arkadaşlar çıkıyorum, hadi ay bay bay.